Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yüce Allah geleceğe ait bazı bilgileri seçtiği peygamberlerine vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de buna dair örnekler vardır. Hazreti İsa insanların evlerinde ne yediklerini ve neler biriktirdiklerini onlara haber verdi. Ali İmran 49. ayet. Hazreti Musa'nın yol arkadaşı Hazreti Hızır geleceğe ait bilgiler vermiştir. Kehf 60-82. Allah'ın izin verdiği bu mucizeye Hazreti Muhammed de dahil olmuştur. Hazreti Muhammed verdiği haberlerle geleceğe ışık tutmuştur. Hazreti Muhammed'in sözlerinin gerçek olduğunun en büyük kanıtı da bu zamana kadar gerçekleşen sözleridir. İşte Hazreti Muhammed'in gelecekten haber verdiği sözlerinden biri. Peygamber Hazreti Muhammed gelecekten haber verdiği hadis-i şerifler bir zaman gelecek, insanlar yalnız parayı düşünüp helal haram düşünmeyecekler. Rüşvet hediye adı altında verilecek. Gözdağı için suçsuz kişiler öldürülecek. Amirler, imamlar namazı öldürecek. Vaktinden sonraya bırakacaklar. Peygamberim diyen yalancılar çıkacak. Benden sonra peygamber gelmeyecek. Sünnetimi öldürerek dini bozmaya çalışan kimseler çıkacak. Bir zaman gelecek, beni yalanlayanlar çıkacaktır. Hadisi bırak, Kur'an'a bak diyeceklerdir. Kafirler için gelmiş olan ayetleri Müslümanları kötülemek için delil olarak kullanacaklar. Sünnet bidat da sünnet gibi rağbet görecek. Sünnete uyan garip olacak, yalnız kalacak. Bidate uyan çok yardımcı bulacaktır. Kur'an dünyalık için okunacaktır. Camilerde 1000'den fazla kişi namaz kılacak. İçlerinde bir mümin bulunmayacak. Alimler fitne unsuru olacak. Camiler ve hafızlar çoğalacak ama hakiki alim hiç bulunmayacak. Sonra gelenler önceki alimleri cahillikle suçlayacak. Din alimi kalmayacak. Din adamı yerine geçirilen cahiller bilmeden fetva verecek. Herkesi doğru yoldan çıkarmaya çalışacak. Din adamları halkın istediği yönde fetva verecek. Helale haram, harama helal diyecekler. Dini, ticareti, menfaati alet edecekler. Hacca hükümdarlar, devlet başkanları gezi için, zenginler ticaret, fakirler dilenmek, din görevlileri de gösteriş için gidecekler. Kişi dinini ve dünyasını ancak parayla ayakta tutabilecek. Altını gümüşü, parası pulu olmayan rahat edemeyecek. İnsanın bütün kaygısı midesi olacak. Şerefi mal, kıblesi kadın, dini para olacak. Peygamberimizin söylediği en önemli sözlerden biri de sahte alimlerin çoğalacağı ve artık haram olan pek çok şeye sessiz kalacağını bildirmesidir. Suudi Arabistan Müslüman için çok önemli bir yerdir. Tabi burayı yöneten alimler ve liderler Batı ile işbirliği yapmaktadır. Bunun neticesinde pek çok Batı modası da bu ülkeye geçiyor. Kabe imamı da Suudi Arabistan ve Amerika'nın dostluğunu desteklediğini söyledi. Öte yandan halk bu yakınlaşmayı doğru bulmuyor. Yine de Suudi krallık ailesine karşı gelenler cezalandırılıyor. O yüzden Muhammed bin Selman'ın dediği oluyor. Ilımlı İslam'dan bahseden Muhammed bin Selman, Suudi Arabistan'ın değişeceğini söylemiştir. Bunun yanı sıra Selman ise pek çok suça ve rüşvet olaylarına karışmıştır. O yüzden İsrail ve Amerika bu suçlarını bildiği için onu istediği gibi kontrol etmektedir. Cemal Kaşıkçı olayı birlikte Selman dünyanın gözünde katil bir lider olarak anılıyor. Böyle bir liderin Suudi Arabistan'ı yönetmesi Müslümanlar için oldukça korkunç olan bir gerçek. Öte yandan Selman, Bu pislikleri gizlemek için İslam adına pek çok şeyi de yapmayı ihmal etmiyor. Sürekli Kabe'ye ve namaz kılarken çekilmiş olan fotoğrafları medyaya sunuyor. Peygamberimizi bahsettiği bazı sahte alimler ise Selman'a sürekli övgüyle bahsetmektedir. Bu işin içinde İsrail'in de olduğunu söylemiştik. Kudüs'e sessiz kalması için Suudi Arabistan'a baskı yaparken ülkede bulunan pek çok projeye de İsrail yardımcı oluyor. Bildiğiniz gibi İsrail halkı kendini seçilmiş ırk olarak görüyor. Onlar için kıyamet bir kurtulma olarak görülüyor. Amerikalı ve İsrailli olan Yahudiler de bir an önce kıyametin gelmesini istiyor. Onlara göre herkes ölecek ve sadece bazı Yahudiler kurtuluşa erecektir. Bu garip inanışlarından dolayı dünyadaki pek çok fitnenin arkasında İsrail ve Amerika'nın olduğu düşünüyor. Suudi Arabistan yönetimi son yıllarda kutsal topraklarda yükselen çirkin yapılara izin vererek Mekke'nin görünümünün bozulmasına neden oldu. Müslümanların kutsal topraklarının çelik yığınlarıyla çevrilmesi ve Kabe'ye gökdelenlerden tepeden bakılıyor olması rahatsız edici bir durum. Hz. Muhammed'e göre dünyanın sonunun geldiğini gösteren bir alamette binaların yüksekliğinin dağları aşmasıdır. Saatin gölgesi üzerinizde ise artık dikkat et, Mehdi'nin çıkışıdır. Bu alameti incelersek Peygamberimiz artık dikkat et diyerek bu alametin Hz. Mehdi'nin çıkış vakti olduğunu Müslümanlara müjdelemiştir. Tam Hz. Muhammed'in söylediği gibi Mekke'ye inşa edilmiş olan dünyanın en büyük saat kulesinin gölgesinin Kabe'de ibadet eden Müslümanların üzerine düştüğünü görüyoruz. Halk o saraya Deccal'in sarayı diyormuş. Deccal Mekke ve Medine kentlerine giremeyeceği o sarayda ağırlamak istiyorlar. Muhammed Bin Selman tarafından Kızıldeniz'de 500 milyar dolara inşa edileceği açıklanan ve Neom olarak adlandırılan yeni şehir projesini de Amerika ve İsrailli şirketler yapacak. Ilımlı İslam başlığı altında Suud merkezli dönüşüm süreci çerçevesinde kurulacakken aynı zamanda İsrail'in mevcut sınırları dışına nüfusu açısından bir ilk olacak. Bu süreçte İsrail'le birlikte güvenlik ve askeri işbirliğini arttırmaya hazırlanan Riyad açılım süreci dahilinde kültürel olarak da Dubai modelini ülke geneline hakim kılacak. Bu kapsamda eğlence ve turizm başlığı ile ülkede var olan geleneksel yapı tamamen tasfiye edilecek. Neom projesi 26.500 kilometre kare alana yayılacak ve Ürdün ile Mısır arasında bir bağlantı noktası oluşturacak. Pek çok insana göre burada ikinci bir İsrail kuruluyor. Filistin zulmüne sessiz kalan Suudi Arabistan, İsrail'in bu projelerine de destek veriyor. Yahudilerin önem verdiği bir diğer yer şüphesiz Kudüs'tür. Yahudi kaynaklarında Yeruşalayim diye bilinen Kudüs Yahudilerin kıblesi, kutsal şehridir. Yahudilere göre Kudüs ile Yahve arasında özel bir bağ vardır. Tanrı bu şehri kendi şehri olarak seçmiştir ve ebedilik bu şehirde yaşar. Yahudi kutsal metinlerinde Kudüs şehrini ifade etmek için pek çok isim ve sıfat mevcuttur. Yahudi ibadet ve dualarında Kudüs önemli yer tutmaktadır. Kudüs kıbledir ve tüm Yahudilerin ibadet sırasında Kudüs'e yönelmeleri gerekmektedir. Günlük dualarda Kudüs sürekli hatırlanır.
Rabbiler Kudüs'ün dünyanın merkezi olduğunu, tüm dünyanın Siyon'dan yaratıldığını, göklerin kapısının Kudüs olduğunu, Hazreti Adem'in yaratılması için yeryüzünden alınan toprağın Kudüs'ten alındığını belirtmişlerdir. Yahudiler gelecek bir zamanda Mesih'in geleceğine ve Yahudilerin yeniden Kudüs'ü ele geçirecek devlet kurarak Kudüs'ün yeniden eski ihtişamına kavuşacağına inanırlar. Kudüs'le ilgili eskatolojik bilgiler Yahudi düşüncesinde aynı zamanda evrensel egemenlik ve Kudüs'ün dünyanın kraliyet başkenti olduğunu anlatmaktadır. Başlangıçta Kudüs İsrailoğulları için sıradan bir şehir olmuştur. Hazreti Musa'nın halefi Hazreti Yuşa bu şehri ele geçirse de sonra onu uğrunda savaşılacak bir şehir görmediğinden olmalı ki bırakmıştır. Kudüs İsrailoğullarının gündemine Hazreti Davud ve oğlu Hazreti Süleyman ile birlikte girmiştir. Hazreti Davud şehri ele geçirmiş ve onu başkent yapmıştır. Hazreti Süleyman zamanında şehre mabet yapılmış ve Yahudiler için kutsal sayılan sandık buraya getirilerek mabedin Kutsalların Kutsalı adlı odasına konmuştur. Bununla da Kudüs dini bir anlam ifade etmeye başlamış, yalnızca siyasi merkez değil, aynı zamanda dini bir merkeze dönüşmüştür. Kudüs'ün kutsallaşması Hiskiya M.Ö. 720'ye 697, Yoşiyahu M.Ö. 640'a 609 ve Babil sürgünü M.Ö. 586'ya 538 zamanında aşamalı olarak gerçekleşmiştir. Bir zamanlar Yahudi devletinin başkenti olup sadece bu devletin vatandaşları için özel Kudüs, vatanı sembolize eden bir şehir kimliğine bürünerek Yahudilerin tamamı için manevi bir merkeze, kıbleye dönüşmüştür. Mesih inancı aslında Yahudilikte vardır. Yahudiler hala bir kurtarıcı beklemektedir. Bu gelecek olan kurtarıcı, Kudüs başkenti olmak üzere bütün Yahudileri vaat edilmiş topraklar üzerinde toplayacak ve hakimiyetleri bütün dünyaya yayılacak. Böylece Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman dönemindeki gibi Yahudilik itibarlı, şanlı olacak. Yahudi inançlarına göre yeryüzünde savaşların, karmaşanın, kargaşanın bol olduğu, huzurun olmadığı dönemde gelecek. Buna inanmak onların iman şartlarından biridir. Tanrı'yı kıyamete zorlayıp yeryüzünde karmaşa çıkararak Mesih'in gelişini hızlandırmaya inananlar var. Bu hem Yahudilerde hem de Hristiyan evanjeliklerde var. Hristiyanlarla Yahudilerin bekledikleri Mesih arasında bir fark var. İsrail dünyayı yaşanmaz hale getirerek Mesih'in gelişini hızlandırmak istiyor. İsrail'in amacının Mesih'in gelişini hızlandırmak olduğu ortaya çıkıyor. Artan terör saldırılarının da bu yüzden yapıldığı iddia ediliyor. Kirli planı böyle itiraf etmişlerdi. 21 Ağustos 1969 Avustralyalı Yahudi Michael Dennis Ruan, Mesih'in gelişi hızlansın diye Mescid-i Aksa'yı yaktı. Mesih'in gelişini hızlandırmak için son aşamada Mescid-i Aksa'yı yıkıp Süleyman Mabedi'ni yeniden inşa etmek. İlk defa 1981'de Harem-i Şerif'in içindeki Kubbetüs Sahra'ya birkaç metre uzaklıktaki Kayıtbay Sebili'ne ne kadar uzanan bir tüneli fark eden Filistinliler böylece İsrail'in Mescid-i Aksa'nın altında yürüttüğü kazı çalışmalarından haberdar oldu. Her ne kadar İsrail Mescid-i Aksa'nın altında yürüttüğü kazı çalışmalarını inkar etse de Filistinliler açısından hiçbir zaman bu olgu gerçekliğini yitirmedi.